Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekşili köfte çorbası yapacağız. Buyurun mutfağımıza geçelim.
Çorbamız için malzemeler: iki yüz gram kıymamız var, iki kaşık unumuz var, bir tane yumurta sarısı, bir demet, bir demet değil, bir tutam maydanoz, bir tane havuç, İri havuç olursa bir tane yeterli. Bir küçük patatesimiz var, yarım limon, yarım çay bardağı pirincimiz var, yarım çay bardağı zeytinyağımız var, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuzumuz var. beş bardak da su kullanacağız. Havuçlarımızı e, kabuklarını biraz şöyle alalım. Küçük küp küp doğruyoruz. Şu şekilde kırmızı havuçları şöyle böyle. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı koyalım. Havuçlarımızı birazcık soteleyeceğiz. Önce sert olandan doğru. Ee, küp küp doğradık. Tenceremize aldık. Biraz onlar şöyle yumuşayıncaya kadar soteleyelim. Ee, şimdi patatesimizi de aynı şekilde küp küp doğrayacağız. Havuçlar kavrulurken. Şimdi patateslerimizi şöyle küp küp doğruyoruz. Küp küp doğradık patateslerimizi. Küçük küçük kaşığı gelecek gibi. Havuçlarımız biraz kavruldu. Şimdi patateslerimizi de atalım. Biraz onlar da şöyle yumuşasın. Şimdi pirincimizi bir kaseye aldık. Bir yıkayalım. Şöyle yıkayacağız. Evet. Onu da kıymamızın içine şöyle koyuyoruz. Bir kaşık karabiber ilave ediyorum. Bir kaşık tuz.
Bunu yoğuracağız şimdi. Küçük küçük toplar haline getireceğiz. Ocağımızı da bu arada bir karıştıralım. Böyle pirincimizi güzelce yoğurduk. Şöyle şuraya alalım. Bu arada çorbamız da olmuş. Suyumuzu ilave edelim. Havuçla beş bardak su ilave ettim. Sonra koyuluğuna göre e, ilave edebiliriz. Yuvarlayacağız. E, tepsimizi hem unluyoruz şöyle yapışmaması için. Şöyle köftelerimizi de küçük küçük nohut gibi, nohut büyüklüğünde şöyle yuvarlıyoruz. Köftelerimizi şu şekilde yuvarladık. Unluyoruz yapışmasın diye. Unu burada kullandık zaten. Şöyle. Köftelerimizi yuvarlayıncaya kadar havuçla patatesimiz haşlandı, pişti yani. Pişmek üzere hemen hemen. Ee, biraz şimdi de köftelerimizi koyuyoruz. Şöyle köftelerimizi koyduk. Şöyle beş on dakika köftemizle beraber kaynamayı bırakalım. Ve bir tane yumurtanın sarısı var. Yarım limon suyumuzu ilave ediyoruz. Ee, bir çay kaşığı tuz. Birazcık daha karabiber ilave ediyorum. Köfteyi ilave etmiştik karabiber. Birazcık da buraya şöyle Şimdi bunu çorbamızı ilave edeceğiz. Kesilmemesi için biraz çorbamızın suyundan alıp şöyle azar azar ilave edelim. Yumurtamız kesilmesin. Şöyle. Tereyağımız, bir kaşık da tereyağımız vardı. Bir yemek kaşığı. Onu da ilave edelim. Daha lezzet versin. Şimdi kaynamaya devam. Maydanozumuzu şimdi ince ince kıyıyoruz. Şöyle. Çorbamızı ilave edelim. Çorbamız, maydanozumuzu koyduk. Şimdi altını kapatıyoruz. Hazır.
Evet, çorbamız pişti. Sıra tatmana geldi. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.